Sarılmadan ne yazık ki. otuz Ekim'deki depremde hasar alan binalarda hala oturmak zorunda kalanlar var. Durum o kadar vahim.
Sesimizi duymanız için daha kaç can vermemiz lazım? Türkiye Büyük Millet Meclisi sesimizi duymak için neyi bekliyor?
İzmir güne yeni depremle uyanırken otuz Ekim iki bin yirmide yaşanan depremin yaraları ise hala sarılmadı.
Bugün için ekonomik şartların zorlamasıyla az hasarlı ve riskli binalarında oturmak zorunda kalanlar bundan sonraki depremlerde can ve mal kaybı yaşayacak. Güvenli evlerine kavuşmak için can atan İzmir depremzedeleri artık rahat uyumak istiyor.
Ben zaten dün hiç uyumadım. Çünkü eşimi toprağa verdiğim gündü. Hani ben evlatlarımı da kaybedeceğim diye çok korktum.
Ben depremde tek başına evdeydim. Yani bir an evin bir daha yıkılacağını, zaten ev oturduğumuz ev depremde hasar almış bir ev. Aynı evde oturmaya devam ediyor çocuğumuzdan dolayı başka bir eve taşınamıyoruz.
Hasarlı evlerde oturmak zorunda kalanlar yine geceyi korkuyla sokakta geçirdi.
Bugün yaşadığımız deprem az hasarlı ve riskli binalarımızda yeni hasarlara neden olmuş, mevcut hasarlar artmıştır. Bu nedenle Çevre Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlüğü'nün evlerinin hasar tespitinin yerine yapılmasını isteyenlere bu taleplerini karşılamasını bekliyoruz.
Peş peşe gelen depremlerle biz evlerimizin daha da hasar aldığını düşünüyoruz. Bundan dolayı insanlar evlerinde oturuyorlar. Çıkanlar kiraya verdi evlerini. Biraz daha uygun olduğu için insanlar oturmak zorunda o evlerde.
Bize de e, az hasarlı, orta hasarlı, hasarsız öyle bir şey söz konusu değil. Biz hepimiz burada problemli binalarda oturuyoruz.
Evim benim az hasarlıydı ama DASK pert verdi, Çevre Şehircilik az hasarlı verdi. Biz bu şeyde bir şey yapamıyoruz.
İzmir'in bir otuz Ekim'e daha hazır olmadığını söyleyen İzmir Depremzedeleri Dayanışma Derneği Başkanı Haydar Özkan yetkililere seslendi. Acil önlemler alınmalı dedi.
Gördük ki çok sevdiğimiz memleketimiz İzmir bizi ve sorunlarımızı çözmek durumunda olanları şiddetle uyarmaya devam ediyor. Umarız bu uyarı ilgili kurum ve kuruluşlar açısından da etkili olur.
Dünkü akşamki depremde biz çok zorlandık. Aynı korkuları tekrar yaşadık. Çocuklarımız hiç uyumadılar. Çok korktular. Uykusuz sabah okula gittiler. Sınavları var. Hepsi pertti yani. Aynı şeyleri bir daha yaşadılar.